Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine bahçemizden sizlere merhaba diyorum. Şimdi hep beraber domates, biber toplayacağız ne olduysa. Ee, ilk hedefimiz ama domatesler. Domates daha fazla olmuş. Onları toplayacağız. Daha sonrasında tarlaya gideceğiz. Bir kabaklara bakacağız. Kabaklar ne durumda? Ondan sonrasında da turşu kuracağız. Bugün işlerimiz bu şekilde. Güne bir akşamüstünden başlıyoruz. Şimdi domatesleri toplayacağız. Hep beraber geldik. Domateslerimiz biliyorsunuz ki çok fazlalar. Şimdi ben şöyle tripodumu ayarladım. Oradan bizi çek çek hepimiz birer kova alıp domateslerin içine gireceğiz. Bakalım domateslerimiz bu sefer ne kadar oldu? Hep beraber göreceğiz. Şimdi videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi güne başlayalım. Domates mi dolu?
Ay şey, gümüş kuşlar çürüyenler.
Oo, bakın şimdi arkadaşlar, bu sene yeni bir domates çeşidi ektik bahçemize. Size bunu da göstereyim. Bu öküz yüreği deniyormuş bu domatese. Ve kocaman, içi de o kadar etli ki gerçekten. Hem kocaman oldular hem de içi etli. Tam salçalık domatesmiş bu bu sene. Ay, ay Allah, aklım çıktı ya.
Ne?
Domatesi suya akmış, şey, bir şey yürüyüverdi sandım. Aklım çıktı. Şöyle iki tane kocaman domatesim oldu. Şimdi domateslerin içine giriyorum ve toplayacağız. Bakalım ne kadar domates çıkacak.
Hani bakırın nerede?
Ha?
Bakırın nerede? Neye toplayacağız?
Bakırım yok.
Git al.
Seninkine koyayım mı?
Al oradan.
Bu pembeleşmişleri de toplayayım mı yoksa sadece kırmızılar mı?
Topla bence gidiyor kuşlar.
Şu altta vardı. Onları görmüştüm. Açınca bir sürü daha domates çıktı. Bu yemiş olduklarını ne yapıyoruz?
Bırak ki.
Bırakıyor muyuz üstünde?
Ha, bırak o.
Tamam.
Hayır.
Allah. Şu altta amma çok domates varmış ha.
Aldın mı? Hayır hayır bozuk mu?
Kaldır dalları, topla.
Evet, kaldırdıkça altından çıkıyor.
Yok bir şey yandan aldın da.
Bu zaten kopmuş. <laughs> Bunu da alıyoruz o yüzden.
Kızaranları diye.
Şöyle koyalım. Sen kovayı doldurmuşsun bile. Arkana bak. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Maşallah. Çürüyenleri de var ama ne kadar çok domates olmuş. Domatesleri topladık. Bizim elektriklerin arkasına kova kova döktük ve bir kasa yine domatesimiz var. Bunlar yine <laughs> salça olacak. Ve şunların büyüklüklerine bakın. Bu öküz yüreği demiştim ya, onların büyüklüklerine bakın. Bu normal domates ama bunlar benim elim kadar yani.
Şurada var kocaman. Hep bunlar böyle kocaman kocaman oldular.
Şurada da ve bu hala yeşil biraz yani. Ona rağmen
Evet ama çok yumuşaklar. Bakın hemen eziliyorlar. Bayağı bir domates. Annem de salataları toplamış. Bunlar ikinci ekim salatalarımızdan. Şimdi bahçemizden toplamaya devam edeceğiz. Domateslerden sonra patlıcanlar, biberler, patlıcanlar, top patlıcanlar ve onları da şimdi Feyza ile Melda götürüp gelecekler.
Hadi. Hadi bakalım hadi. Kızım burada çok gezinmeyin. Bak o tikenlerden vardır. Bak tekere patlayacağınız bir daha kalacak da öyle. Koca kışa kalır. Yapmam katiyen. Katiyen yapmam bak.
Ondan sonra bunları götürüp geldikten sonra karpuzları toplayacağız <laughs> dedem.
babaanne tekme atarım ben çek.
Bıçak unutmayın.
Bıçak unutmayın.
Önüme gelene bir tekme.
<laughs> Kırık ya.
İyi.
Arap karpuzu bunlar. Oo olmuş dede.
Tüh.
İyi, en güzel yeri gitti ya.
Kapa şunu.
En güzel yere gitti.
Kapa şunu, bunu sonra sıcak bu orada yeriz, evde yeriz.
En güzel yeri.
Vallahi hepsi olmuş. Hepsi toplanacak.
Bakın küçük ama olmuş vallahi.
Hepsi olmuş. Toplanacak hepsi. Hepsi olmuş.
Evet.
Babaanne bunlar ne karpuzuydu? Abla şunu da keselim mi?
Tam evde keseriz bununla onu.
Tamam hadi gidelim.
Hadi diz buraya.
Evde yeriz onu. Şuraya dışarı koy. Dışarı koy ya. Şeye koymasana.
Onu tamam kenara koydum.
En son üstüne koyuveririz onu.
Oha bu çok hafif ama. Niye böyle?
Şunu tut da.
Melda geldi.
Biz karpuzları topladık birazını dedemle. Feyza ile Melda onları götüresiye kadar. Geri kalanını da toplayacağız şimdi. Karpuzlara kargalar gelmeye başlıyor yavaştan, kuşlar. O yüzden alıp evde muhafaza edeceğiz. <laughs> Karpuzlarımızı düldülün arkasına yükledik. Bayağı bir karpuzumuz çıktı bu arada. Bunları artık evde muhafaza edeceğiz. Şimdi Feyza ile Melda. <laughs>
Güzel. <laughs> Bu yıl yeni şeyler öğrendim.
İyi çek şimdi.
He?
İyi çek Atakan.
<laughs>
Komik değil.
Tripoduma çarpma.
Yavaş git yavaş ha.
Yavaş git bak devrilirsiniz.
Ha tut şunu şuraya size.
Dur atma sakın. Tutamam.
Koy şuraya şunu. Eskiden böyle yapardık. Karpuzu böyle yırttık biz. Hı, soyardık böyle ha. Heh.
Ver şimdi.
Versin bakayım.
Kes kendine ya da bana kes.
Al.
Benim elem çok.
Benim de çok batık ama yiyeceğim.
Yiyeceğiz artık, hadi bak.
Ben baksana ipten.
Orasını yemeyi versin hadi.
Ya tuttuğum yerim hadi mi?
Tut. Hadi bakalım tut. Hadi bakalım.
Hiç kesmedik benimkine bak.
Tamam mı, aldın mı?
Çok güzel tadı.
Evet, evet tatlı.
Mis gibi mis.
İki de yemek edersen yavrum oraya yerken yeri Allah'ım.
Hı hı.
Belki şu bile oldu.
Hı hı.
Hı?
Her şey mevsimi gelmiş, saç çekecek şey bulmuştu bak.
Ver kes bakalım, içini de kes.
Allah Allah. Takdir ilahi bak.
Küçücük kelek resmen.
Takdir ilahi işte bak. Demek ki mevsimi geldi mi her şey oluyor.
Bir yudumluk.
Hmm.
<laughs> Bir yudumluk o hepten.
Tut. Hadi bakın baksana. Bir çekirdek var içinde.
Hı hı. Bu kavunlar bizim bahçemizde yer bulamamışlar. Üst üste çıkmışlar. <laughs> Şimdi son kalan karpuzları alıyoruz. Dedem birkaç tane de kavun kesti. Onları da alacağız. Ondan sonra dede dede bir tane daha buldum.
Bak burada da var. Ne o ya?
Keseyim mi? Koparayım mı?
Ne o?
Arap karpuzu.
Hayır dursun o. Yeşildir o.
Olur mu?
Olursa olur bırak.
Bırakayım hadi. Son kavun karpuzlarımızı da düldülün arkasına yükledik. Şimdi tarlaya gideceğiz. Buradaki işlerimizi bitirdik. Tarlaya gideceğiz. Kabaklara bakacağız. Kabak tarlamızdayız. Bayağı yatmış arkadaşlar. Kabak oluyor oluyor. Kabağımızın artık son kontrollerini yapmak için geldik. Neden son kontrol diyorum? Artık olmuş mu olmamış mı kabak, buna bakmaya geldik. Yani bundan sonra artık kabak çekirdeklerimizi toplamaya başlayacağız. Bu kabak çekirdekleri toplamak ne demek? Aslında eski videolarımı izleyenler biliyor. Fakat yeni takipçilerime durumu biraz anlatmak istiyorum. Bu kabaklar şimdi gördüğünüz gibi rastgele dağılmış şekilde. Biz bunları sıraya diziyoruz. İp şeklinde sıraya diziyoruz ve daha sonrasında kabakların bunları kabuklarını kırıyoruz. Bunları kırıyoruz makineyle. Onları da yine sizinle paylaşırım. İçindeki bu kabak çekirdekleri çıkıyor. Bu kabak çekirdeklerini daha sonrasında çadırlara sererek kurutuyoruz. Sonuç olarak da sizlere sofralarına geliyor. Şimdi biz de bunları kontrol ediyoruz ve ardından tarladan çıkacağız ve başka bir tarlaya gideceğiz. Oraya da bakacağız. Hangisinden başlayalım toplamaya, hangisi daha önce olmuş gibi bunları değerlendireceğiz.
Burası da toplanmaz daha ya.
Bence daha var buranın toplanmasına.
Kabak çok mu içinde? İyi mi?
Bence iyi. Zaten kabak kendi sırada gibi de hani şeylere çökmüş. Aralarına aralarına. Kalan son damlamaları da aldık. Şimdi başka tarlaya gidiyoruz. Buradan boru toplamak için bir sıra kadar e, başa çıkıldı. Sadece buradaki e, sulama borularını almak için. Onun dışında toplamaya başlamadık daha. Bundan sonraki süreçte başlayacağız. Yani bugün de zaten bakmaya geldik. Toplanır mı toplanmaz mı falan diye.
Buradan da tarlanın çok büyük, e, buradan da tarlanın büyük bir kısmı gözüktüğü için buradan bakıyoruz. Domatesleri yıkayarak salça işimize başlıyorum. Yıkayacağım, bir uçtan yıkayacağım, bir uçtan doğrayacağım. Biraz sonra babaannem de gelecek yanıma, annem de gelecek. Bu sefer yine bir sürü domatesimiz oldu. Mecburen salçaya çevireceğiz bunları. Domates olarak saklayamayız. Bu sene tüm kış salça yiyeceğiz. <laughs> Bu gidişle öyle olacak her şeyin içine. Yani satın salça almayız artık, yapacak bir şey yok. Satın salça almayız artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bunları doğruyorum. Bunlar erik domatesleri. Bakın içleri böyle çıkıyor. Bayağı etli çıkıyorlar. Bunlar tam salçalık yani aslında. Doğrayacağım. Etli biber ne kadar var bilmiyorum. Biz etli biber de katıyoruz biliyorsunuz şeye. Domatesleri bir hafta toplamamıştık. O yüzden yine bu kadar çok oldular. Ama toplaya hani ihtiyacımız olduğu kadar topluyoruz. Toplamıyoruz dediğim o. İhtiyacımız olduğu kadar topluyoruz. Böyle çok toplamadığımız zaman da böyle oluyor işte. <laughs> Her yer domates.
Domateslerin hepsini doğradık. Tavamızın aldığı kadarını ateşe koyduk. Şimdi bir küçük bir tencere kadar daha domatesimiz var. Onlar da bu eridikçe bunun üstüne koyacağız. Allah, gözlerim yandı. Salata turşusuyla başlayacağız. İlk önce yiyeceğiz. <laughs> Önce yiyeceğiz.
Ama ben bunların tadını beğenmiyorum.
Aynen.
Salata daha iyi sanki.
Ama şey yaptıktan sonra, turşu kurduktan sonra bunlar güzel oluyor.
Evet, pilavla özellikle. Evet.
Böyleyken tadı güzel değil. Şimdi bunları yıkayacağız. Annem de bu sırada koyacağımız bidonları yıkıyor.
Tamam.
Onların içine kuracağız. Şu başlarını alacağız değil mi? Şu şey olan yerlerini.
Şey yıkayacağız, bir daha yıkanacak. İlayda.
İki kere mi yıkayacağız? Tamam.
İki üç yıkayacağız.
Tamam.
Ağzıma gres yağı tadı geldi. Ellerim gres yağlı gibi bir şeydi.
Benim bu arada ağzım böyle yapış yapış bir şey oluyor. Bunu işte onu sevmiyorum.
Ben koparttırıverin kesmeden. Kesmiyorum ben başlarını.
Şuralarını değil mi?
Aha, kesmeden kuruyor. Şöyle oğlattıra oğlattıra yıkıyor. Feyza çeşmeyi kapasana kızım. Ama dur şuraya koyayım azıcık dolsun. Dur azıcık daha dolsun.
Yapma.
Sonra bu suya havuçları atarız.
Turşularımızı, salatalıklarımızı güzelce yıkadık. Şimdi kavanozlara koyuyoruz.
Ötekini doldur.
Hatta kavanoz değil, bidon demek daha doğru olur.
Aha.
Büyük bidonlara dolduruyoruz. Kışlık hazırlıklarımız devam ediyor.
Şöyle silkelettir de çok az.
Bir tane al- alır herhalde, değil mi?
Karışık kuracağız ya.
Ha, onlar ayrı mı yapacağız? Bunlar fazla zaten onlar.
Hani
Dördüne de eşit böleyim mi yoksa?
İşte koy biraz. Çünkü şey acı koyacağız, biber koyacağız, domates koyacağız. Lahana koyacağız. Onun içinde yeşil domatesler de var.
Nasıl doğrayayım böyle şey mi?
Hı hı. Çok küçük doğrama, normal doğra. Azıcık iri iri de olsa olur. Ha? Tamam.
İçeride pek olurdu bizde.
Acur mu?
Hmm.
Ben hiç görmedim. Ben küçükken ekiyor muydunuz?
Hayır hayır. Bir ta yukarıdayken.
Ben de gördüm.
Annen buraya çıkmayı.
Ben de hiç görmedim. An annenle çok iyi.
Biz öteye şey.
Sarımsak koyacağız, sirke koyacağız değil mi içine?
Şeker.
Şeker.
Saadet'in genini.
Limon tozu dedi bir de anneannen.
Limon tozu.
Şimdi biberleri de yıkıyorum. Bunları da yine bu karışık turşumuzun.
Güzelce yatır onları sırayla.
Tamam. Şöyle salatanın üstüne bunları koyacağım. Şuna da koyacağız.
Bunun da sarımsağı tamam. Şimdi bu şeyleri koyacağız.
Biber de güzel oluyor. Biber turşusu da güzel oluyor kışın.
Bu üç kiloluk bence. Güzelce ne diz. İşte kırmızıları böl hepsine. İkisine de.
Tamam. Şu küçükleri koyacağım mecbur küçüğe.
Biri buraya, biri şeyine işte. Daha bunları yemek nasip etsin.
Bu küçük bidon olduğu için buna az.
Hı hı.
Ne kadar?
Üç.
üç çorba kaşığı.
Aha. Dur şöyle bir yer güzel açalım.
bir,
Bunları bütün mü atacağız? Doğru.
Doldur iyice tepeleme. Ha.
iki,
Azıcık da fazlasını koy. Ha.
üç.
Az bir şey de fazla at. Tamam.
İyice mi üç kaşık?
Ha. Buna beş.
Buna o beş litre olduğu için ona beş.
Aha.
bir, bu iki,
İyice doldur tepeleme.
bu üç, bu dört, bu beş. Azıcık fazlasını atayım mı gene? Şöyle beş buçuk diyebiliriz. beş litreye beş kaşık. Bu beş litrelik, buna da beş kaşık atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş,
Limon tozu yokmuş hiç.
beş buçuk. Şeker birer kaşık mı?
Hı hı.
Buna bir.
Az da limon tozu.
Bu bir değil mi?
Hı hı.
üç litreli.
Buna bir, bir daha at. İki. Buna da iki.
O üç litre değil mi o? O üç litre.
Ha, ona tam bir yeter ona.
Buna iki atacağız.
Tamam. Birer su bardağı sirke.
Bir su bardağı da sirke.
Ver bakalım. Büyüklerini ayır anne de havuçların şeye.
Ne yapacağız?
Ne o yarın karnabaharlı pişirmeli yapacağız ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir ondan. Hepsine birer tane mi?
Hı hı.
üç litreye de mi bir tane?
Hı hı.
Şimdi onun ölçüsünü nasıl ayarlayalım? Şuna azıcık salata koyalım.
Tamam.
Bunun salatası çok az olmuş ya.
Hemen sıcak suları döküyoruz. Az kaldı. Doldu, doldu.
Tamam kapat. Bismillah.
Anne sen sık. Birinci bidonumuz hazır. Suyunu tamamlıyoruz. Çok oldu. Allah. Kapanmadı anne, kapatamadım.
Ay.
Farklı bir kapak mı acaba? Oldu mu? Çok sıcaklar. Sıcak suyla kuruyoruz çünkü. Tamam. Sadece salatalık turşusu kuracağımız turşularımız tamam. Karışık turşularımız var. Onların da domateslerini eklemiştim ya en son. Şimdi üstüne acurları e, koyacağım. Ve havuçları koyacağım. Ondan sonra bu acurları bu arada babamın kuzeninin eşi ekmiş. Onun bahçesinden e, verdi bize. Bunlar organik yani bahçeden. Havuçlar bu arada bunlar satın. Bizim havuçlarımız bundan daha büyük. Biraz daha turşuluk boyutunu aştılar şu anda. Ee, onları bir sonraki turşumuzda doğrayarak yaptığımız turşu için kullanacağız.
Şimdi şeye de koyacağız. Ne o? Lahana. Lahana ayarlayayım. Sarımsak.
Ha? Ne? Başka avuç yoksa kavunları ayırdım.
Yeter yeter. Ha.
Tamam.
Şey değil mi? Toplayayım mı bunlardan?
Lahanayı böl. O bıçaklar da bölmez.
Ha, teyze, yeter mi o?
Ha? Yeter yeter. Oho. Allah onları yine
Öyle tabii tabii Allah.
yiyeceğiz, yiyeceğiz bakalım.
Onu da bilmeyiz tabii. Ömrü olan yiyecek.
Sarımsak yapıştı herhalde.
Bunları doldurayım mı? Poşeti bunları şimdi.
Doldur doldur, onlar sabah alır. Şimdi kamber biberi yok.
Bu havuçları bölüştüreyim mi bunlara?
Ha ha. Şeyse kalanını bir ayrıyeten bir daha kurut karışık.
Çok kalmaz.
Yeter.
Bir bidonluk kalmaz da. Bunlar da biraz fazla olabilir.
Yeter yeter çok yeter yeter çok olmasın.
Tamam.
Şunları at. Ha, şunu at. Sarımsak at. Buna lahana girmez bir daha.
Tamam. Lahana var, acur var.
Evet, lahana var.
Havuçlar var.
Ona gene üstünü tamamlayıversin.
Acurları da döküyorum.
Dök. Lahanayı babaannem böyle. Bütün bütün böyle şey yapacağız. Hani ortadan bölüp ver. Ben koy şunun içine. Senin gücün yetmez ona.
Oy, yere düşürdüm.
Ver bana.
Ay şunları alsana, bunlar ya yemez turşuda.
Şimdi ayıracağım.
Yemezsiniz onları.
Dur bak.
Ha. Onları ayıracağım.
Soğusun şunu
Acurların üstüne de lahanaları yerleştireceğim ve artık turşumuz bitiyor. Lahanaları da yerleştirdikten sonra aldığı kadar doldurayım mı anne?
Doldur.
Lahanaları.
Şeyse keserim ben buradan ya.
Tamam.
Yeter, çok şey yapma da.
Çok tıkıştırmayayım mı?
Aa.
Diğerine dolduralım o zaman. Bu da yeter o zaman.
Yeter yeter.
Bırakmak yok bak Feyza. Sakın atmak yok.
Ee, bilemiyorum.
Hadi.
Bilemiyorum.
Nasıl tutacağımı bilemiyorum.
Şöyle o tarafa gideyiz Feyza.
Şöyle.
Bana doğru.
Çok.
Oha!
Yavaşça koy, devrilmesin.
Bir, iki.
Tamam. Oraya taş mı getirelim anne?
Huu. Biz domates reçeli yaptık.
Ya gerek kalmadı tamam. Kalmadı. Yavaş yavaş alın. <laughs>
Aklım gitti.
<laughs> Benim de aklım geldi.
Abla bak. Dur. Ama basacağı bulamıyorum ki.
Basarsanız üstten. Basacağımız nerede?
Her şey hazır bekleyin hele.
Bulamıyorum.
Daha yapıyoruz bu kadar sende.
Abla bak, böyle sıçratırsan ben kaçarım.
Oraya da koyun da anne onları geri atmasın. Feyza abla yaklaştırsana tepsiye.
Buradan bunlar bayağı boşa gidiyor yalnız şöyle.
Evet işte o yüzden yaklaştırın diyorum yani canım arkadaşlar.
Heh, öyle.
Boşa mı dönüyor, doluyor mu?
Boşa dönüyor. Boşa dönüyor. Boşa dönüyor.
Evet, burası boşa dönüyor.
Elle çevirin yavaş yavaş.
Aparat bulamadık. O yüzden elle çekiyoruz. Şimdi son bir kişiye daha <laughs> soracağız. Ondan sonra eğer böyle olursa bu gece işimiz var bizim.
Bir de başladık ya yarın da.
Evet, böyle de kalmayacak. Orada olsa bir aparat buldum. Şimdi gece gece salça çekmeye devam ediyoruz. Uf.
Allah. Masa gitti.
Temelleri oynattı.
Abla sıkmak eğlenceli mi?
Bir zamandan <laughs> sonra yoruyor. Pik pik.
Ben de deneyebilir miyim?
Sen deneme, şurasını sıkıştırırsak bir daha.
Bir daha makinesiz kalmış.
Bir dakika. Heh. Ay taşıyor.
Anne vallahi sen de bize yetişemez oldun galiba.
Aa, hadi. Bak. Salçamızı ateşe koyduk. Bu sefer sadece domates yapacağız. Etli biberimiz olmamış. O yüzden sadece domates olacak. Bu artık böyle yandığı kadar yanacak. Bu gece kaynadığı kadar kaynayacak. Yarın sabah e, kaynatıp şişelere, kavanozlara koyacağız. Bugünlük artık bu videoyu bitiriyorum. Aşırı yorulduk. Bir sürü iş yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.